Arkadaşlar selamlar. Bugün size pırasalı tava böreği yapacağız. Evet, ne var? Burada yaklaşık 100 gram pırasamız var. 2 ince pırasa oluyor. Birazcık maydanoz, 2 tane yemek kaşığı tam buğday unu, 3 tane de yumurta ama sadece bir tanesinin sarısını kullanacağız. 2 tanesinin beyazını kullanacağız. Bunu diyet listesinde zaten size kaç tane kullanmanız gerektiğini söyleyeceğiz. Şimdi başlıyoruz. Evet, ilk olarak yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağı koydum. Sonra bunu bir güzel yayıyorum. Ne yazık ki bende fırça yok. <laughs> O yüzden peçeteyle yayıyorum. Fazlalığını da birazcık almış oluyor. Güzel yayın, yapışmasın diye. Daha sonra pırasalarımızı ekliyoruz. Birazcık kavuracağız. Birazcık ölecek yani. Evet, pırasalarımız kavrulurken biz de yumurtayı hazırlayacağız. Yumurtaları kırdık. Bir tanesini tam kırdım, iki tanesini beyaz kırdım. Daha sonra içine maydanozları ekliyorum. Ve unumu ekleyeceğim. Bir çay kaşığı kadar pul biber, bir çay kaşığı kadar, daha doğrusu bir çay kaşığından biraz daha az tuz ekleyeceğim. Birazcık da karabiber ekleyebilirsiniz. Daha sonra çırpacağım bunları. Bunu güzelce çırpıyoruz. Aslında klasik omlet yapımı gibi. Evet, çırptığımız yumurtayı şimdi kavrulan pırasalarımızın üzerine döküyoruz. Yavaş yavaş. Kısık ateşte üzerini kapatarak pişmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, afiyet olsun.